Şimdi altılı masa, orada bir ittifak var. İttifak aslında belli bir noktaya kadar bizim adayımızı bir son ana kadar belirleyeceğiz falan deseler de bu aralarda ittifakın kendi içinde de kim aday olsunla ilgili farklı görüşler artık açıktan konuşulmaya başlandı. İşte bir parti işte İmamoğlu olsun diyor. Birisi işte yok Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Bey olsun diyor. Öbürü işte Kemal Kılıçdaroğlu. Aslında herkes aşağı yukarı biraz kendisini tarif ediyor gibi bir duruma doğru gelmeye başladılar. Dolayısıyla ittifakın şu an itibariyle geldiği durumu nasıl değerlendirmek gerekir?
Ya şimdi biz altılı altılı masa diyorduk. Şimdi bunları 7'ye çıkarmaya çalışıyorlar. Artı 1, 2 diyorduk. 7, 8, 9 olacak herhalde bunların artıları.
Evet.
Şimdi altılı masa diye aslında şöyle. Orada gücü olan bir iki tane parti var. Geriye kalanlar orada münferit münferit. İşte oyları tabanları olmayan, birilerini beğenmeyip gitmiş bilmem işte. Bir de bizim dağılmışlar var. Şimdi bunlar orada oyun kuruyorlar. Yani masaya oyun kuruyorlar. Yani altılı masanın bir tarafta Kılıçdaroğlu bir oyun kurmaya çalışıyor. Bir tarafta da işte bizim dağılmışlar oyun kurmaya çalışıyor. Ya bunlar zaten bizden gitme sebep.
Başkanım, burada dağılmışlar belki anlaşılmayabilir. Ben seyircilerimiz için bunu toparlayayım. İYİ Parti'den mi bahsediyorsunuz?
Evet.
Dağılmışlardan. Evet.
Şimdi dağılmışlar dedim, anlar onu herkes.
Evet.
Şimdi dağılmışlar şunu yapıyorlar. Zaten bunlar bizden gitmelerinin sebebi Milliyetçi Hareket Partisi'nde efendim işte demokrasi yok. Milliyetçi Hareket Partisi'nin içinde işte efendim biz rahat siyaset yapamıyoruz. Biz Milliyetçi Hareket Partisi gitmelerinin sebebi şu. Orada demokrasi falan eksikliğinden değil. Ben 40-50 yıldır partinin içindeyim. En iyi demokrasi de Milliyetçi Hareket Partisi'nde vardır. İstişare mekanizması çok güçlüdür. Doğru şeyler çıkar, doğru şeyler konuşulur. Çünkü varı yoğu ülke, millet, bayrak, din, diyanet. Yani önce ülkeme, milletim, sonra partim ve ben diyen bir anlayışız. Siz oradan niye gitmişsiniz? Ben işte milletvekilliğine ulaşamadım. Niye gittiniz? Ben işte milletvekiliydim de bakan olamadım diye. Ben il başkanıydım, milletvekili olamadım. Ben, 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 ben eksenli, benlik biliyorsunuz şeytan ek. Şimdi bunlar gitmiş arkadaşlar. Bunlar bir şeyle tatmin olur mu? Bunların büyük hedefleri var. O altılı masayı ele geçirecekler. Altılı masada kendileri cumhurbaşkanı olacaklar. Altılı masada dedikleri olacak. İşte gördük içinden gene orada bir partide, MHP'den bir parti çıkardılar. İçinden bir parti daha çıkardılar. Bir parti daha çıkardılar. Onların bir şeye doyacak halleri yok. Bizim dağılmışlar. En sonunda orayı da dağıtacaklar. Zaten dağılmaya kadar geldi. Şimdi bunlar toplanıyorlar. Toplan yok ilkeler üstünde duruyoruz. Toplan yok ülkeyi nasıl idare edeceğiz? Ya kardeşim siz bir defa o altılı masada birbirinizi idare ettiğinizde mi 85 milyon idare edeceksiniz? Öyle bir iddiaları, görüntüde böyle bir iddiaları var. Bence böyle bir iddiaları yok. Yapamazlar. Kendi aralarında. Bir defa Cumhur İttifakı'nı düşün. Cumhur İttifakı nedir? Cumhur İttifakı Hiç sonu gelmeyecek. Pazara kadar bir seçime, iki seçime veyahut da belli bir merhaleye geçene kadar değil. Mezara kadar bir ittifak. Yani bu millet yaşadığı müddetçe, bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti durduğu müddetçe bu ittifak devam edecek bir ittifak.